P dalgalarının daha yoğun, daha katı malzemelerde daha hızlı hareket ettiği bilinmektedir. Buna göre P dalgasının bu tür ortamda diğer sismik dalgalara nazaran hızlı hareket etmesinin sebebi nedir?
Evet.
Aslında az önce hareket şeyini göstermiştiniz.
Evet.
Yani bir nevi o açıkladığınız gibi onu.
Evet, yani bir nevi açıkladım dediğin doğru. Bakalım ilave açıklama var mı? Yani işte böyle bir soru sorulmuş, cevabı da aşağıda verilmiş. Ben bunu İngilizcesinden Google'da çeviri yaptım ve düzelttim daha sonra. Böyle bir soru sorulmuş ve güzel bir soru. Yani niye hızlı? Yani bir defa hızı gözlüyorsun ama neden hızlı diye. Çünkü tepki vermiyor. Yani dünyanın içi ne yapıyor? Bu boyuna yayıldığı için fazla bir tepki vermiyor dünyanın içindeki malzemeler. Arasındaki hız farkının %60 olduğu söyleniyor. En önemli açıklama işte P dalgaları bir defa S dalgalarından hız olarak %60 fazla harekette. Dünyanın içi her ikisine de aynı şekilde tepki vermiyor. Demek dünyanın içi her ikisine de aynı şekilde tepki vermiyor. Şimdi neden olduğunu şu cümle açıklıyor. Yayılma yönünde bir kuvvet uygulayan sıkıştırma dalgaları ne oluyor? P dalgaları yayılma yönünde sıkıştırıyor, açıyor, sıkıştırıyor. Dünyanın iç kısmı neredeyse sıkıştırılamaz olduğu için P dalgaları enerjilerini ortamdan oldukça kolay bir şekilde iletir ve böylece hızlı bir şekilde hareket eder. Yani sıkıştırmak istiyor ama malzeme sıkıştırılmaya müsait olmadığı için orada hızlıca ne yapıyor? Hareket ediyor ve böylece hızlı bir şekilde yayılır şeklinde açıklama yapılmış. Yani incompressive diyor. Yani sıkıştırılamaz bir özelliği vardır diyor. Malzemelerin bu şekilde de P dalgası hızlı iletiliyor şeklinde açıklama yapmış. Bakalım bu animasyon çalışacak mı?
Evet, P ve S dalga hız farkları ile bizler ne yapabiliyoruz? Depremlerin yerlerini belirleyebiliyoruz. O çok önemli. Yani iyi ki arada hız farkı var. Evet, baktığımız zaman bu dalgaların hızları tabii ki yerin içerisinde değişiyor. Tabii maksimum hıza ne yapıyor? Ulaştığı yerler var. Mesela S dalgası kayboluyor. Kaybolduğu yer neresi? Aslında dış çekirdek. Niye dış çekirdekte kayboluyor? Çünkü sıvı olduğu için sıvı ortamda yayılmıyor. Demek ki sıvı ortamları bizler ne yapabiliyoruz? İşte S dalgasının kaybolma özelliğinden ya da yayılmama özelliğinden rahatlıkla keşfedebiliyoruz. Demek ki P dalgası her ortamda yayılıyor. Fakat görüldüğü üzere P dalgası da sıvı ortamda hızı düşüyor. P dalgasının hızı da görüldüğü üzere maksimum 13 kilometre hıza kadar ulaşabiliyor. Demek ki P dalgasının maksimum yerin içinde ulaşmış olduğu hız burada 13 kilometre bölü saniye. Fakat çok hızlı bir şekilde sıvı ortamı gördüğü zaman 6,5 kilometreye düşüyor. Ve tekrar hız sabit bir şekilde belli oranlarda artarken tabii artması neyi gösteriyor? Aslında sıvılığın biraz daha azaldığını. Tabii sıvı var, çok sıvı var. Demek ki burada artması biraz sıvılığın azaldığını gösteriyor. Ve iç çekirdeğe girdiği zaman iç çekirdekte bir artış yapıyor. Ve görüldüğü üzere buradaki hızın değişmemesi, P dalgasındaki hızın değişmemesi aslında iç çekirdeğin homojen bir yapı olduğunu gösteriyor. Demek ki bizler ne bilgisi alabiliyoruz? Demek ki iç çekirdeğin hızı görüldüğü üzere demek ki 10-12 kilometre arasında olduğunu görebiliyoruz. İşte manto ile ilgili bilgi alabiliyoruz. İşte mantodaki P dalga hızının işte 11 kilometre ile 15 kilometre arasında değiştiğini görebiliyoruz. Demek ki mantonun homojen olmadığını görüyoruz. Demek ki hız değişimi çekirdekte olduğu gibi dümdüz olsaydı biz ne diyecektik? Ha, manto homojen diyecektik. Öyle değil mi? Demek ki bize ne veriyor bu sismik hız değişimi, P dalgasının sismik hız değişimi? Aslında yerin yüzeyinden merkezine kadar biz P dalgasını izleyebiliyoruz ve P dalgası izlemesiyle bizler ne yapabiliyoruz? Malzeme değişimini bizler P dalgası izleyebiliyoruz. Ama S dalgası bize ne bilgisi veriyor? Sıvı ortamın başladığı yerde kayboluyor. Demek ki sınırı sıvı ya da katı sıvı geçiş sınırını bize ne veriyor? S dalgası çok net bir şekilde geliyor. Tabii P dalgasında da aynı şeyi izliyoruz. Fakat S dalgasının kaybolduğu yerde demek ki orada bir geçiş sonu, katıdan sıvıya bir geçiş sonu olduğunu ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Tabii ki bu manto kısmı tabii daha sığ yerler, işte astenosfer, işte zayıf küre, litosfer, işte taş küre. Baktığımız zaman 9 kilometreye kadar ne yapıyor hızı? P dalgası ulaşıyor taş kürede. Niye ona taş küre diyoruz? Çünkü hızı 9 kilometre. Ama zayıf küreye geldiği zaman astenosfer, astın zayıf demek Latince. Bakın hızı neye düşüyor? Birden işte 8'in altına düşüyor. Birden 8'in altına düşüyor. Ve tekrar mantoda bakın düşüyor. Demek ki hız düştüğü zaman iki yüksek hızlı tabakanın arasında işte litosfer ile manto arasında düşük hızlı bir tabaka var. Bu tabakaya biz ne diyoruz? Düşük hız zonu diyoruz. Demek ki astenosfer nedir? Bir düşük hız zonu özelliği gösteriyor. Evet, demek ki dalgaları izlediğimiz zaman hızın düştüğünü, düşmenin zayıflamaya karşılık geldiğini ya da çok düştüyse bunun tabii ki bir zayıflık değil, aslında bir maddenin katı halden sıvı hale geçtiğini ne yapabiliyoruz? Bu sismik hızlarla tespit edebiliyoruz. Evet, baktığımız zaman demek ki yerin içi dörde bölünüyor. İşte kabuk, manto ve dış çekirdek olarak dörde bölünüyor, üçe bölünüyor. İşte kabuk kalınlığı 6 kilometre, işte okyanuslarda genellikle 6 kilometre ortalama olarak derinliği, işte kıtaların altında 30 ile 50 kilometre bir kalınlığa sahip. Mantoya baktığımız zaman mantoda hız değişimi işte görüldüğü üzere ne diyor? Hızlı bir hız değişimi nerede görüyoruz? 300 ile 700 kilometre arasında hızlı bir hız değişimi görüyoruz. Şurası 300 ile 700 kilometre arasında mantoda hız değişiminin çok büyük olduğunu ne yapabiliyoruz? Görüyoruz. İşte bu değişim, yani bu hızlardaki sloplar bize neyi veriyor? Geçiş zonlarını veriyor.
İngilizce transition zone, geçiş zonlarını veriyor. Bunun nedeni nedir? İşte bunun nedeni de işte buradaki mineral yapısının farklı olması ya da buradaki sıcaklık yapısının farklı olması. Yani değişik bir sürü faktör olabilir. Gene 410 ile 660 kilometre arasında, 410 ile 660 kilometre arasında da gene bir değişiklik görüyoruz. Yani baktığımız zaman demek ki 300-700 kilometre arasında, 300-700 kilometre arasında şurası herhalde 300-700 kilometre arasında ve 410 ile 660 kilometre arasında bizler değişim ne yapabiliriz? Mantoda görebiliyoruz. Demek ki bunların ışığında hız ne yapıyor? Derinlikle aslında tedrici olarak hız değişiyor. Baktığımız zaman derinlikle hız ne yapıyor? Artıyor. Derine gittiğimiz zaman hız artıyor. Ama sıvı ortamda ani bir düşüş yaşıyor. Ama genel gidişatı hız derinlikle artıyor. Bakın buradan buraya artıyor ve buradan buraya artıyor. Ve bu şekilde gidiyor. Hızın, sismik hızın 3000 kilometre yani 2700 kilometreye kadar genel gidişine baktığımız zaman genel gidişi hızın derinlikte arttığı şeklinde. Tabii niye artıyor? İşte ortamdaki basınç ya da sıcaklık gibi faktörlerin değişmesine bağlı olarak bu artışın açıklanabileceği şeklinde yorumlar yapılıyor. Evet, bu şekli de gene az önce bahsetmiş olduğum sayfadan aldım. Burada dikkatimi çeken D2 önemli bir keşif. D2 bu da bir geçiş sınırı. Özellikle yani mantodan dış çekirdeğe geçiş sınırı. Bu D2 sınırı oldukça dirençli bir malzeme, hızlı dirençli bir malzeme. Aslında dış çekirdek üstünde dirençli bir malzeme olarak keşfedilmiş D2 tabakası var. Zaten bu dirençli tabakadan sonra hızlı bir hızda düşme meydana geliyor. Tabii ki bu hız düşüyor. Tekrar burada S dalgasını göstermiş. Herhalde iç çekirdekte S dalgası da kaydediliyor. Kaydedildiğini burada göstermiş. Ama benim kendi gösterdiğim şekillerde S dalgasını iç çekirdekte görememiştik. Evet, baktığımız zaman tekrar neye bakalım? İşte çekirdek manto sınırına bakalım. Çekirdek manto sınırı.
Manto sınırı neresi? Şurası manto. Şu çekirdek manto sınırına baktığımız zaman ne görüyoruz? Çekirdek manto sınırında P ve S dalgasının değişimini görüyoruz. İşte P dalgası az önce de bahsetmiştim. 8 kilometre ile 14 kilometre arasında değişiyor. S dalgası işte görüldüğü üzere ne yapıyor? Hızlı bir şekilde ne yapıyor? Düşüş gösteriyor. Birden 7 kilometreden sıfırlanıyor yani. S dalgasının büyüklüğü birden sıfırlanıyor. <clears throat> Nerede sıfırlanıyor? İşte çekirdek manto sınırı, yani şu çekirdek manto sınırında S dalgası ne yapıyor? Hız büyüklüğü sıfırlanıyor. Baktığımız zaman core mantle boundary, yani çekirdek manto sınırında ne görüyoruz? Katı mantoyla sıvı dış çekirdek arasında ani bir geçiş görüyoruz. Ani bir geçiş ne yapıyoruz? Bu sınırda sismik hızlarla görüyoruz. Çünkü malzeme yapısında ani bir değişim olduğu için. Demek ki dış çekirdek içinde ne oluyor? Hızın artması, özellikle karışık malzeme ya da sıvı içeriği karışık olan malzeme ile uyumlu olarak ne yapıyor? Hız ne yapıyor? Dış çekirdek içerisinde tedricen artıyor. Yani bir düşme var ama sonra artıyor yani. Bir düşüyor, sonra artıyor. Niye artıyor? Çünkü demek ki tedrici olarak malzeme homojen değil. Homojen olmadığını gösteriyor. Yani burada demek ki bu sınırda hızı düşüren bir malzeme var. Ama ilerledikçe bu hızı artıran demek ki malzeme içeriğinde bir değişme meydana geldiğini ne yapabiliyoruz? Görüyoruz. Yani hızlı düşme ve tekrar bir yükselme P dalgasında görüyoruz. Evet, iç çekirdeğe baktığımız zaman iç çekirdekte neyi gösteriyor? İşte tamamen demire bağlı faz değişiminin biz neyini görüyoruz? Etkisini, yani bir katı ve demir bir malzeme olduğunu sismik hızlarla görebiliyoruz. Evet, bugünlük dersimiz burada.